Doktor Neslihan Durmaz ben. Ankara Hastanesi Patoloji Bölümünde asistan doktorum. Ee, başlayalı bir buçuk yıl oluyor. Evet, yani bence e, aldığım puan bandı için gerçekten mantıklı bir seçenekti. Zaten benim isteklerime uygun bir bölüm. O yüzden tekrar aynı tercihi yapardım. Dermatoloji yazardım sanırım ama yani dediğim gibi patoloji gerçekten sevdiğim ve puan bandı için çok ideal bir bölüm oldu benim için. Ama işte birinci olsam her genç kızın hayali olarak derma yazardım. Yani ömür boyunca hasta görmeyeceğinizi kabul edip yazmanız gerekiyor patoloji yazarken. Bu nokta çok önemli bence. Yani ben hasta görmek isterim, daha sosyal bir ortam olsun isterim diyorsanız eğer patoloji yazmanızı önermem. Ayrıca teorik yükü oldukça ağır bir bölüm. Çok fazla bilgi gerektiren bir bölüm. Otopsi normalde bizim görev tanımımız arasında değil, daha adli tıpın yaptığı bir şey ama e, biz sadece intrauterin ölümlerde, bebek ölümlerinde yani fetal otopsi yapıyoruz. Onun dışında otopsiye girilmiyor ama eskiden perifere giden patologlar adli tıpçı olmadığı zamanlarda otopsiye giriyorlarmış ama şu an muhtemelen o tip bir şey yok. Ben duymadım yani. Yani hasta görmemek zaten birçok münakaşanın içinden, o kargaşanın içinden sizi çeken bir durum. Biz bazen böyle hastane içinde dolaşırız, böyle gideriz atıyorum birkaç bölümü ziyaret etmeye arkadaşlarımızın falan oldu. O zaman fark ediyorum ben yani çok kaotik bir ortam gerçekten ve iyi ki burada değilim diyorum. Ama hasta görmenin de güzellikleri var. Son üç üç buçuk ayın filyasyonuna geçti benim. Yani her ne kadar sıkıntılı insanlar olsa da hasta görmenin de güzellikleri var. Dediğim gibi tercih etmeden önce hasta görmemeyi kesinlikle kabul edip ona göre seçmeniz gerekiyor. Ben mecbur hizmet döneminde bir süre gerçekten yani hastalara artık kötü davrandığımı fark etmiştim. Bu benim için açıkçası biraz kırılma noktası oldu. Yani hasta görmek istemediğimi o anda karar verdim. O açıdan gerçekten mantıklı bir tercih olabilir. Patoloji böyle çok kendi içinde bir bölüm. Fazla personel de yok. Daha çok asistan ortamı, hoca ortamı, o şekilde akademik bir ortam. Güzel tercih edilesi bir bölüm o açıdan. Yani hiç düşünmedim bunu. Sıkıntı olmaz herhalde. Bilgi yoğunluğu açısından e, çok yüklü bir bölüm bence. E, bütün organları, bütün sistemlerin patolojilerini bilmeniz gerekiyor. Çok geniş. Zaten çoğunlukla da böyle tanı vereceğimiz zaman ya da böyle atipik bir vaka çıkaracağımız zaman kitap karıştırdığımız çok olur. Yani hocaların bile kitap karıştırdığı çok fazla durum olabiliyor. O yüzden yani teorik yükünden korktuğunuz için yazmamazlık yapmanıza da gerek yok açıkçası. Yani böyle çok araştırmaya açık bir bölüm. Yani sürekli bir şeyler okumanız gerekiyor. Ama bilgi yükü fazla tabii.
Kullanılan boyalarla bizim çok bir temasımız açıkçası olmuyor. Ee, orada sormak istenen muhtemelen formaldehit teması. Formaldehit bu dokuların saklandığı bir kimyasal madde. Ameliyathaneden gelen dokular formaldehit içinde bize gelir. Biz daha sonradan onları makroskopi odasında örnekleriz. Formaldehitin içinden çıkarıp o dokunun fikse olmasını sağlayan bir madde. Daha rahat kesilmesini, örneklenmesini sağlıyor. Formaldehit teması tabii ki eski zamanlarda çok daha fazlaydı ama şu an makroskopi odalarının havalandırmaları genellikle çok iyi durumda. Zaten bu her yıl düzenli şekilde denetleniyor. Dozimetreler konuyor oraya. O yüzden fazla temasımız olmuyor. Çok bir koku da olmuyor açıkçası makroskopi odasında. Yani bunları tamamen havalandırmayla alakalı olduğunu düşünüyorum. O yüzden çok bir toksik etkisi olmuyor üzerimizde. Zaten maske, gözlük gibi ekipmanlar da kullanılabiliyor makroskopide. O yüzden çok bir temas olmuyor. Tabii görsellik çok fazla gerektiren bir bölüm açıkçası. Çünkü biraz fotoğrafik hafıza oluşmaya başlıyor bir süre sonra. Mesela ben bu vakayı daha önce görmüştüm, bu paterni daha önce görmüştüm gibisinden çıkarımlarda bulunuyorsunuz. Yani görsel hafıza nasıl desem, ya bence birçok insanda oturur zaten tıp okumuş bu zamana kadar, buraya kadar geldiyseniz zaten yapılmayacak bir şey değil. Yani çok etkileyeceğini de düşünmüyorum. Yanlış tanı riski çok fazla değil çünkü konsültasyon imkanı çok fazla olan bir bölüm. Bizim konsültasyonlarımız genellikle şöyle olur. Daha üst kuruma, yani ne bileyim mesela bir vaka çıkaracaksınızdır. O vakada daha duayen olarak bilinen hocalar vardır. İşin içinden çıkamıyorsanız gidip onlara danışabiliyorsunuz. Ya da e, tam gözleyemiyorsanız, yani elinize gelen dokudan tam bir tanı veremiyorsanız onu raporda o şekilde belirtebiliyorsunuz. O yüzden biraz kaçma payı bırakan bir bölüm açıkçası. Yani çok malpraktis ben duymadım pek. Bölümde açıkçası çömez asistanlık dönemi en rahat dönem. Çünkü öğrenme kısmı oluyor daha çok. Kıdeminiz arttıkça iş yükünüz de artıyor, tez süreci başlıyor. Çömez asistanın bir günü bizim kliniğimizde ilk iki ay özellikle bölüme gelinir. Daha sonra kıdemlilerle beraber makroskopiye girilir. Orada makroskopi gözlemcisi olarak takılıyorlar daha çok orada öğrenme amaçlı. Daha sonra e, mikroskopi başında bir eğitim oluyor hocayla beraber. Vakalarımızı, makroskopide aldığımız vakaların camlara kesilip bize gelmiş halini mikroskop başında bakıyoruz. Çömez asistan e, tabii ki bunlara da bakabilir. Burada da birkaç bir şey katabilir kendine ama çömezlikte asıl mühim olan şey makroskopidir. Yani makroskopiyi güzel öğrenmesi gerekiyor. Geri kalan şey zaten zamanla oturacak şeyler. Kamu dışı çalışma olanakları her bölümde olduğu kadar. Düşününce bir hastane bazına düşen patolog oranı sayı olarak çok değil. Bir özel hastanede iki üç patolog olur genellikle ama genel patolog sayısında da zaten diğer bölümlere göre az olduğunu düşünürsek uzman sayısının oransal olarak birbirine yakındır diye düşünüyorum ben. Yani çok bir fark olacağını düşünmüyorum.
Ee, evde mikroskopunuz varsa tabii preparat bakabilirsiniz. Vakalarınızı ya da böyle çıkarmakta zorlandığınız bir vakayı, okumak gerektiren bir vakayı alıp eve götürüp evde de bakabilirsiniz. Evde mikroskopunuz varsa. Birçok uzman doktorun zaten evinde mikroskop oluyor genellikle. İstifa etmeyi düşünmedim. Ee, kliniğimden memnunum. Bizim asistan ortamımız olsun, hocalarla ilişkilerimiz olsun gayet güzel bir ortam var. Ee, bölüm de yani gerçekten sevilmeyecek bir bölüm değil patoloji. Zaten e, öğrencilik döneminde de birçok arkadaş eminim patolojiyi seviyordur. Üçüncü sınıfta böyle herkesin en sevdiği derslerden biridir. Yani ben o yüzden hiç istifa etmeyi düşünmedim. Memnunum. İstifa eden arkadaşım yakın çevremde hiç olmadı duyduğum kadarıyla ama bizim böyle kıdemlerin bahsettiği bir kişi duymuştum. Çok istifa oranı yüksek bir bölüm değil açıkçası patoloji. Eklemek istediğim bir şey, kendime gelen sorulardan, yani şahsıma gelen sorulardan biraz yola çıkarsam, işin daha çok böyle hep şöyle düşünüyorlar. Bir patoloğun günü şöyle hayal ediliyor. İşte mikroskop başında bütün gün çay kahve eşliğinde işte vaka bakılıyor. Aslında öyle değil. İşin makroskopi kısmı da var. Ve e, gidip görmeniz, yani yazacağınız zaman, patoloji yazacağınız zaman gidip patoloji kliniklerinde bu ortamı görmenizi tavsiye ederim. Çünkü gerçekten makroskopi içinizi pek açmayabilir ortam olarak. Bütün e, organlar, dokular bize geliyor. Biz onları inceliyoruz. Bazen kötü şeylerle de karşılaşıyoruz. Yani ne bileyim hassas olabilirsiniz. Pek kaldıramayabilirsiniz bazı şeyleri. E, gelip bir görmeniz faydalı olacaktır o açıdan. Biraz şey olarak bilinir patoloji mesela, temel bilim olarak bilinir ama aslında temel bölüm değildir. Daha cerrahi bir klinik patoloji. Zaten makroskopi kısmı da işin cerrahisini oluşturan bölüm. Ee, yani buradan çok anlatılacak bir şey değil açıkçası. Gerçekten bir gidip görmeniz gerekiyor. Tercih etmeyi gerçekten düşünüyorsanız, hasta görmemeye karar verdiyseniz, patolog olmak istiyorsanız gidip bir kliniği görmenizi muhakkak öneririm. Bu şekilde benim fazla ekleyeceğim bir şey yok bunun dışında.